Mehmet Akif Ersoy her sabah erkenden gittiği Ayasofya'da birinin sürekli gözyaşı döküp ağladığına şahit olunca dayanamaz. Bir gün artık bunca gözyaşının sebebini bilmediği bu insandan sorar. Adam anlatmak istemese de Akif'in ısrarı üzerine nihayet gözyaşlarını silerek başlar meselenin iç yüzünü ifade etmeye. Ben der, 2. Abdülhamit Han'ın ordusunda binbaşıydım. Babamın vefat etmesi üzerine istifa edip miras kalan servetin başına geçmek istedim. İlgili merciler istifamı kabul etmeyince nihayet Sultan Abdülhamit Han'a gönderdim. O da kabul etmedi. Bu defa bizzat huzuruna çıkıp isteğimi anlattım. Sultanım, babam vefat etmiştir. Bana kalan mirasın başına geçip şahsi işlerime bakmak istiyorum. Beni ordudaki görevimden affedin. Belli ki sultan razı değildi istifama. Ama ben üsteledim. Israrımı anlayınca dayanamadı. Elinin tersiyle kızdı ve "Var git, ne halin varsa gör" der gibi bir tavır takındı. Ben de ordunun o sıkıntılı devresinde tam ihtiyacım bulunduğu hengamede kumanda ettiğim taburumu bırakıp evime döndüm. Ne olduysa işte o gece oldu. Bir müddet uyuduktan sonra gördüğüm rüya bana bu gözyaşlarını hala döktürmektedir. Nasıl bir rüya gördünüz? Anlatın lütfen, dedi Mehmet Akif Ersoy. Adam başladı anlatmaya. Rüyamda Resulullah aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz orduyu teftiş ediyordu. Yanında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh'a efendilerimiz vardı. Onlardan sonra ise Sultan Abdülhamit Han duruyordu. Resulullah aleyhisselamın önünden geçen askerler gayet derli toplu intizam içinde geçerken benim taburum göründü. Ne yazık ki onların başında kumandanları yani ben yoktum. Bu yüzden disiplinsiz ve intizamsız geçiyorlardı. Bu durumu gören Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geriye dönüp Abdülhamit Han'a sordu. Bu taburun durumu nedir böyle? Neden derli toplu değiller? Kumandanları yok mu? Abdülhamit Han teessürlü içinde cevap verdi. Bu taburun komutanı ısrarla istifasını istedi. Kabul etmedim, yine istedi. Ben de kabule mecbur kaldım. Bu yüzden kumandansız, başıboş kaldılar efendim. İşte bu cevaptan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünde bir üzüntü ifadesi gördüm. O da mübarek elinin tersiyle yukarıya doğru işaret ederek buyurdular ki, Öyle ise biz de onun istifasını kabul ettik. Gitsin gittiği yere kadar. Sabahları Ayasofya'da sürekli gözyaşı döktüğünü gördüğü meçhul adamın bu durumunu dinleyen Mehmet Akif bir hayli üzülür. Müstefi komutan ise ağlamaya devam ederken pişmanlığını tekrar eder. Keşke, keşke babamdan kalan miras büsbütün yok olsaydı da ben hizmetimin başından ayrılmasaydım. Bana düşen hizmeti ifa etmekte cimrilik göstermeseydim. Keşke Peygamber Efendimiz'i üzmeseydim. Şimdi para da kazansam, mal mülk sahibi de olsam bana huzur vermiyor. Rahat edemiyorum. Gözyaşlarım bundandır efendim.